Merhabalar arkadaşlar. Zihni geliştirmenin en önemli ve aslında tek sırrını öğrenmek ister misiniz? Bunu öğrenmek için sadece birkaç dakikalık bu videoyu takip etmeniz yeterli. Ve sonrasında tabii ki o yeteneği kazanmak için on üç Aralık'ta sizler için hazırladığımız yirmi bir günlük çalışmayı dikkatten kaçırmamalısınız. Yaptığımız hafıza egzersizleri, zeka oyunları, zihni çalıştırıcı bazı etkinlikler. Evet, bunlar zihnimizi geliştirmek için gerçekten önemli ve yapılması gereken etkinlikler. Fakat aslında onları yapıyor olduğumuz anda bir sırla karşı karşıyayız. İşte o sırrı anladığımızda, onun ne olduğunu fark ettiğimizde illaki bir hafıza oyunu çözmek zorunda değilsiniz. İllaki bir zeka oyunu çözmek zorunda değilsiniz zihninizi geliştirmek istiyorsanız. Sizi o anda o sırra ulaştıracak herhangi bir davranış bile zihninizi geliştirecektir. Günlük hayatınız içerisinde ister öğrenci olun ister yetişkin olun, yaptığınız işlemler sizin zihninizi geliştirmeye, beyninizi daha zinde tutmaya yardımcı olacaktır. Yeter ki o sırrın farkında olun. Kim istemez ki evinde raflar dolusu kitapları kısa sürede bitirebilmiş olmayı? Ya da kim istemez ki okuduğu kitaptaki ve hafızasında tutması gereken bilgileri hafızasında kolayca tutabilmeyi? Bunun yolunu, bunun yöntemini öğrenmeyi tabii ki hepiniz istersiniz. İşte bu maksatla on üç Aralık'ta sizin için iki eğitimi bir araya getirdik sevgili arkadaşlar. Daha hızlı okuyup eğer öğrenciyseniz derslerinizde daha başarılı olmayı, eğer yetişkin ama raflarda okunmayı bekleyen bir sürü kitabınız varsa onları kısa sürede okuyabilmeyi sağlayacak ve oralardan aldığınız bilgileri daha kolay almak, daha kolay muhafaza etmek ve onu gerektiği yerde daha kolay kullanabilmek için hafızanızı daha etkin kullanabilmeyi sağlamak adına işte bu eğitim sizler için yirmi bir gün boyunca sunuluyor olacak arkadaşlar. sekiz canlı dersimiz olacak, iki meditasyonumuz olacak ve yirmi bir gün takibimiz olacak. yirmi bir gün boyunca her gün işte o sırrı gerçekleştirmenize dönük egzersizleri sizinle paylaşıyor olacağız. Evet, biz de sizinle hafızanızı daha iyi kullanmak için egzersiz paylaşacağız. Ama siz şimdi biraz sonra söylediğim sırrı biliyor olarak o egzersizi yapıyor olduğunuzda onu neden yaptığınızı daha iyi anlıyor olacaksınız. Hafızanızı güçlendirmenin ve hafızanızı zinde tutmanın en önemli sırrı anda olmaktır arkadaşlar.
Eğer bir etkinliği yaparken zihniniz başka yerdeyse, yani o anda ve şimdi de değilse yaptığınız etkinlik sizin zihninizi geliştirmez sevgili arkadaşlar. Her hangi bir egzersizle uğraşıyor olursanız olun, o anda siz o egzersizle beraber anda olmayı başarabilmelisiniz. Onu yaparken zihniniz başka yerlerde, geçmişte yaşadığınız sıkıntılarda, gelecekle ilgili endişe ve kaygılarınızda geziyorsa zihniniz, o zaman beyninizi geliştirecek, zihninizi geliştirecek bir etki oluşturmayacaktır. Her ne yapıyor olursanız olun, yapıyor olduğunuz şeyi yaparken anda olun. Yani odaklanın sevgili arkadaşlar. Çok bilinmedik bir sır olmasa da çok dikkate alınmayan bir sır olduğunun farkındayım. Şimdi bunu öğrendikten sonra bir bardak dolu suyu taşırken bile dökmemek için dikkat ettiğinizde anda olmayı başaracaksınız. Dişlerinizi fırçalarken sağ elinizle rahatça fırçalıyor olmak yerine sol elinizle biraz zor da olsa fırçalamayı tercih ederseniz anda olmayı başaracaksınız. Ve bunun gibi rutinde günlük yaptığınız birçok işi yaparken farklı yaparsanız anda olmayı başaracaksınız. Bunlar nelerdir? Neler olabilir? Neler yapabiliriz? Hepsini eğitimde sizinle paylaşıyor olacağım. Kaçırmayın, çünkü ilk defa bu iki eğitimi bir arada ve yirmi bir gün bu kadar dolu sunuyor olacağız. Hepinizi bekliyorum.